Bugün evde kalmak çocuklar ve gençler için bir ödev.
Kurallara uyarak koronavirüsün yayılmasına engel olalım.
Ellerinizi 20 saniye boyunca ovarak yıkayın.
Ellerinle ağzına ve burnuna dokunma.
Ben maske takıyorum, sen de takmalısın.
Tedbir almak için yakınlarımızı kaybetmeyi beklemeyelim.
Ellerimizi sık sık havalandıralım.
Dışarıya çıkınca, parkta sokakta yürüyünce maskeni tak.
Biz bize demeyelim, misafirliğe gitmeyelim.
Unutmayalım, koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Tedbirlerimizi alalım.